Sevgili beyler, sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerim. Kaan Acar Derdini Anlatıyor 3. Bölümün köşesine hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Çünkü hem orman yangınları hem de su kirletilmesiyle ilgili konuşacaklarımız var. İlk olarak orman yangınlarıyla başlıyor. Bu sebebiyle tahmin edin bakalım. Bizleriz. Evet. Yüzde yüzümüz aslında arkadaşlar. Çünkü orman yangınlarında en büyük suçlu gene biz insanlarız arkadaşlar. Nasıl bir suçluyuz? Çöpü atarak, yangınlara sebebiyet olarak, yere çöpü atarak, sigara izmaritleri yere atarak, tükürerek, doğaya zarar vererek, ağaçları keserek, bu doğayı katliam yaparak, ağaçları yakarak, ağaçları kesilmesine sebep olup, yangınlara sebebiyet olup ve çöp kutusuna atmayarak en büyük suçlu biz oluyoruz arkadaşlar. Çünkü bu doğa biz onu yaşatmaya mecburuz. Onu yaşatmaya kalıcı kalmasına mecburuz arkadaşlar. Doğa anaya sahip çıkalım. Doğa ana bizi seviyor. Biz de doğa anayı seviyoruz. Bu mecburuz ve bunu mecbur ve yapmak zorundayız arkadaşlar. Çünkü doğa ananın dili yok. Doğa ananın dili olsaydı şu şekilde söylerdi. Ve neden hiç böyle şekilde kirletiyorsunuz? Ben size ne yaptım bu kadar fazla? Doğamı neden kirletiyorsunuz? Neden ağaçlarımı kesiyorsunuz? Neden yere kömürde ateş yakıyorsunuz? Neden çöp atıyorsunuz yerlere diyecektir. Değil mi? Doğa alanı diye olsaydı annem benim anlattığım şekilde anlatırdı size arkadaşlar. O yüzden doğamıza sahip çıkalım. Ve şimdi de sıra size su kirliliğinden bahsedeyim. Biliyorsunuz geçen senelerde bir su sorunu yaşanmıştı hatta. Dil salyası çıkmıştı ortaya hatırlarsanız eğer. Haberlerde sık sık anlatılırdı. Ve tabii ki de büyük bir tehlike altında olabiliriz arkadaşlar. Sularımız yavaş yavaş yok olmaya başladı. İSKİ uyardı arkadaşlar. Suyunuzu dikkatli kullanın diye bildirimler size sık sık gelmiştir değil mi? Hepinizin birçoğunuzda gelmiştir. Evet arkadaşlar, neden suyu verimli tüketmeliyiz? Suyu gerektiğince %10'a kadar kullanmalıyız. Çünkü tehlike altında olabiliriz. Susuz kalma durumumuz olabilir. Geceye umutla ışıkla bakmıyor olabiliriz.
Ama suyu verimli ve dikkatli bir şekilde özenle kullanırsak iyi olur. Mesela duş alırken suyu az kullanırım. Diş fırçalarken, el yüz yıkarken, sabah, akşam, öğlen, geceleyin suyu az kullanırım. Özellikle diş fırçalarken suyu az kullanırım. Gerekmedikçe gereksiz yere suyu akıtmıyorum. Sularımızı kapatırım. Şener Şen'in eski bir reklamı aklınıza getirin arkadaşlar. ATV reklamı vardı. Nasıl aç kapa, aç kapa, aç kapa reklamı yapıyordu değil mi? O yüzden Şener Şen reklamı size örnek olsun arkadaşlar. Çünkü önemli olan bu sularımızı iyi korumamız gerekiyor. Belki ileride yağmur olmayacak. Belki de bir daha yağmur hiç olmayacak, hiç yağmayacak olduğu farz edin. Kurak dönem geçirmek istemiyorsak bizim alacağımız görevlerimiz çok basit. Suyu verimli kullanacaksın. Dikkat edeceksin. Ve gerekmedikçe çok fazla su kullanmayacaksın. O kadar. Kullanırsan fazlasıyla siz gerisi düşünün artık arkadaşlar. Çünkü hem suyu çok fazla kullanıyorsunuz hem aşırı derece su kullanıyorsunuz. Suya yazık değil mi? Değil mi? O kadar çok gereksiz yere su kullanıyorsun ki bir dünyanın yok olmasına bile neden olabiliriz arkadaşlar. Suyun gitmesi demek bizlerin, hayvanların, doğanın, yeşil dünyanın yok olması demektir arkadaşlar. Son 71 yıl içerisinde sudan sel nedeni olabilir arkadaşlar. Yani sel felaketi gelebilir arkadaşlar. 2040-2060'lı yıllarda sel felaketleri de yaşanabilir. O yüzden suyumuzu verimli bir şekilde kullanacağız, bana söz verir misiniz? Söz verirseniz takip etmenizi istiyorum. Eğer kullanmayacaksınız, sözümü size takip bırakıp istemiyorum arkadaşlar. Ama bana söz vereceksiniz. Suyunuzu düzen kullanacaksınız. Dişlerinizi her gün fırçalayın ama düzenli su kullanın arkadaşlar. Düzenli dikkatli kullandığınız müddetçe hiçbir sorun ortada kalmayacaktır. Çünkü bazı vatandaşlarımız çok gereksiz yere su kullanıyorlar. Ya da bu kadar gereksiz yere su kullanıyorsunuz ki. Dünyamızın yok olacağını bile bile. Suyumuz tehlike altında olacağını bile bile.
Sebepsiz yere suyu boş yere kullanıyoruz arkadaşlar. Tamam. Hiçbir su tehlike altında, kullandığımız su tehlike altında, yıkandığımızda, çamaşır yıkadığımızda, bulaşık yıkadığımızda, diş fırçaladığımızda, duş aldığımızda muhakkak ki kullanıyoruz değil mi? Mecburen kullanmak zorunda kalıyoruz. O yüzden verimli kullanmaya dikkat edelim. Geleceğimiz tehlike altında olabilir. O yüzden dikkat etmeliyiz. Bir su damlası bile kıymetlidir bu dünyada arkadaşlar. Unutmayalım ki dünyada su yoksa hayat yoktur. Yeşillik yoktur. Ağaç yoktur. Hayvan yoktur. İnsan yoktur. Dünya yoktur. Hatta dünyanın kendisi bile yoktur arkadaşlar. Düşünün yani. Susuz bir dünyada nasıl yaşayabilirsiniz değil mi? Hiç su yok. Etraf kuraklıkla dolu. Çölde dolaşıyorsunuz, geziyorsunuz. O yüzden çölde dolaşmak istemiyorsak bunu yapmak mecburiyetindeyiz, zorundayız arkadaşlar. Çünkü bir su hayat yazısı yaşayın. Hatta hiç su kullanmamayı deneyin. Nasıl yıkanmazsınız, pis pis leş gibi kokarsınız değil mi? O yüzden dikkatli. Ya gerektiğince çok fazla kullanmamaya da özen gösteriyorum. Gerektiğince kullanmıyorum. Gereksizce kullanmıyorum. Yoksa gelecek yıllarda bu sıkıntıya daha çok konuşacağız gibi olur. Konuşmak istemiyorsak suyu böyle kullanacaksın. Yani faturaları az gelmesi sağlayacaksın. O yüzden dikkatli ve kullanmaya söz vereceksinizdir diye düşünüyorum sevgili takipçilerim arkadaşlar. Çünkü siz de bazılarınız çok kullanıyorsunuz ya da değil mi? O yüzden kullanmamaya, çok az kullanmaya dikkat etmeliyiz. Fazla değil. Bu bizim en önemli ihtiyacımız olan bir şey. Varlık. Değerin kıymetini bilelim arkadaşlar. Su 9 milyon yıldır hayatımızda yer alıyor arkadaşlar. 9 milyon yıl. 9 milyon yıl. Düşünebiliyor musunuz? 9 milyon yıl. O kadar fazla. Bu su çağından günümüze kadar gelmiş. Düşün arkadaşlar. Çünkü hem ormanlarımıza hem suyumuza hem de geleceğimize sahip çıkmak istiyorsak vatandaşlık görevimizi yapalım lütfen arkadaşlar. 2 saat edeceksin. Bir tane saat edeceksin. Bir arkadaşınızı dinleyin.
Ve suyunuzu dikkatli kullanın, ormanlarımızı yok etmeyelim lütfen artık arkadaşlar. Yangın olması istemiyorum artık bu ülkede arkadaşlar. Ya düşün yani, orman yangını olmaması Türkiye'miz için, hatta 85 milyon için, ülkemiz için, Türkiye'miz için önemli bir şey. O yüzden dikkat etmemizde fayda var. Ormanlarımızı yok edilmesi sevmiyorum. Yok edilmesine karşıyım. Su yok olmasına karşıyım. Doğamı seviyorum. Suyumu seviyorum. Yani temiz bir dünyada yaşamak isterim arkadaşlar. Suyun az kullanıldığı, çevrenin kirletilmediği, çöplerin hiç olmadığı bir dünyada yaşamayı çok isterdim arkadaşlar. O yüzden dikkat edin. Evet, iki tane konudan bahsettik. Bir o orman yangınlarıyla ilgili, bir su kirliliğiyle ilgili. Suyu kirletmemeye dikkat edin. Orada bir şey. İki konu işledik arkadaşlar. İnşallah dikkat etmiş olursunuz. Bu video uzun oldu tabii ki. Ama siz zaten söz veriyorsunuz değil mi? Suyu az kullanın, kirletmiyorum. Lütfen. Ya dökmüyorum suyu. Hoşunuza gittiyse like atın. Çevremizi koruyalım, suyumuzu koruyalım, ormanlarımızı yok etmeyelim. Görüşmek üzere, bay bay. İyi günler.